Euzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ve sabi'u yedincisi. Mamul mensup. 13 onu 13'ten 7'ncisi ve sabi'u el ismu el ma'mul el mansub. El sabi'u 7. durumda olan. Neyden? Min 13. 13 taneden 7. mensup mamul nedir? Et temyizü temyiz. Evet buna temyiz, tebiyin, tefsir isimleri veriliyor. Evet, mümeyyiz, temyiz eden, açıklayan mümeyyiz. وهو تمييز التمييز في اصطلاح النحاط ناهيب جلال اصطلاح التمييز بأرنك فريلم التراويح عشرون ركعة ركعة تمييز ما ما اسم منصوب منصوب برسم يرفع الابهام yerfo kaldırıyor. Neyi? El ibhame ibhamı. Kapalılığı kaldırıyor. Müpemlik, kapalılık var. Onu kaldırıyor. Yani Yerfa'u ne demek? Yüzil. İzale ediyor. Yani Hı. kaldırıyor. Zalike bu mümeyyiz, bu temyiz. Neyi kapa kaldırıyor? El-ibhame, ibhamı. Kapalılığı kaldırıyor. Neyden? kaldırıyor. Anzatin mezkuraten tammetin bi ahad el esya'il Evet. Anzatin zattan şeyden. Zat demek maykumu bi nefsi, kendi nefsiyle قائم olan. Ve et-terabihu 20. 20, 20. 20 o nedir? Bir zattır. 20, 20 ne olabilir? 20 20 rek'at olabilir, 20 secde olabilir, 20 efendim tahiyyat olabilir. Ama ne diyor? Rek'aten. Rek'aten demekle o 20'deki kapalılık ortadan kaldırılmış oluyor. Mezkuratin mezkur zattan mezkür olan, zikredilmiş. Evet. Haddi zatında melhuz, düşünülebilen, kavranabilen, kendi nefsiyle kaim olan ve zikredilmiş olan zattan. Yine öyle zat ki teammetin tamam olucu. İsmin tam olmasını öğrenmiştik. Kevnuhu ala haletin يَمْتَنِعُ اِذَافَتُهُ مَعَهَا O halde beraber ismin muzaf olması hmm. mümteni oluyor. Imkansız oluyor. İsmin tamam olması neyle oluyordu? بِاَحَدِ الْاَشْيَاءِ الْخَمْسَةِ Beş şeyden biriyle. Bir nefsihi tamam olur. Hmm. Kendi nefsiyle tamam olması da bu da zamiri müphemde, ismi işarette. İki, tenvinle tamam olur. Hakiki tenvin, takdiri tenvin. Hmm. Üç. Tesniye nunu ile tamam olur. Değil mi? Tesniye. Ha, neydi? Menevane semne. semne. Üç. Şib'i, şibhi cemil ile tamam olur. Şibhi mesela nunu. Mesela. Etterabi işrune. Bir de izafetle tamam olur. Mil'uhu. Asselam. As fakat sebaka muhakkak geçti. Ne geçti? Ee, ismin tamam olma bahsi geçti. Fakat sebaka muhakkak geçti. Ne? El eşyaül hamsetü elleti tekünü sebeben li tamamiyetil ismil mübhemi. İsmi mübhemin tamam olmasına sebep olan o beş şeyin anlatımı geçti. Nerede geçti? fi <fî> bahsil ismil mübhemit tam hmm. ismi mübhem tam bahsinde o geç. geç. Şimdi ya mezkür zattan kapalılığı kaldırır ev veyahut da mukadderatin. Bu nereye ma'tuftur? mezkûratin <fî> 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 Ma'tufun ala kavli mezkuratin. Demek ki temyiz iki nev'i oluyor o zaman. Değil mi? Temmiz ne çıktı ortaya? İki nevi oldu ortaya. Bir. Bir. Ma yerfa'ul ibhâme an zâtin mezkûratin. Birincisi bu. İki. Vel âkharı. Di diğeri. Ma yerfa'ul ibham an zâtin mukadderat. Mezkûr zattan. Mukadder zattan. Avamil'de ikisinin dörneği vardı hatırlarsan. Etteravih 20 aşrûne rek'aten, rek'aten temyizi mezkür zaten kapalı kaldırıyor. Hmm. Bir de mamur mensupta bir örnek verdi. Tâbel alimu ibadeten. Bu da mukaddes zaten kapalı kaldırıyor. Tâbel alimu alim hoş oldu. Temiz oldu. Pak oldu. Ne açıdan? Ne bakımından? Hi. İbadeten. İbadeten temyizi. Tabeden mi kapalı kaldırıyor? Hayır, tabi manası anlaşılıyor. Temiz oldu, pak oldu demek. Hı. El alim, e, alim de manası zahir anlaşıldı. Ama tabenin alimi ne? olan nisbetinde mukadder bir şey var. Hı. Tabe şey ül alimi demekti. Hı. Tabe şey ül alimi. Alimin bir şeysi hoş oldu. O şey ne? İbadete. O zaman ne? Tabe ibadetül alimi. Alimin ibadeti pak olur. Bu mukadder zat. Evet. Nerede mukadder olur? Evet. Nerede mukadder takdir edilmiş, gizlendirilmiş olur? Fi cümletin. Cümlede. Cümlede. Yani fiil, fail arasında, müftida haber arasında mukadder bir şey var. Zeydun tayyibun. Zeyd tayyiptir. Nesi tayyiptir? İlme. İlmi tayyiptir. Nahvu. Tabe zeydun. Tabe hoş oldu. Kim zeydun? Zeyd. Ne cihetinden? Nefsen. Nefis cihetinden. Nefis cihetinden. Kişilik cihetinden. Değil mi? Evet. Mukadder Cümledeki mukadder zattan kapalı kal. Cümle ne burada? Cümle tabi zeydin, Tabi fiil, zeydin fail. Fiil fail cümle. Cümlesi cümleyi fi'li. İrmi mahalli yok. Cümleyi ibtidai. Şimdi bakıyoruz. Tabede bir ibham var mı? Yok. E zeydin kendisine var mı? Yok. Ama zeyde mensup olan bir şeyde kapalı var. O da nefsi. Tabe nefsü zeydin demektir. Tabe nefsü zeydin. Ey yani ne demek? Bak. Tabe şey'ü zeydin. Tabe zeydi olan isnadında bir şey var dedi. Ha işte o şey. Fezzatül mübhemu huve şey'ül mukaddaru fi hâzihil cümle. Bu cümlede mukadder olan şey işte onun açıklanması lazım. Zeyd hoş oldu da Zeyd'in hoş olma e, cihetinin ortaya konması lazım. Şimdi nefsen ne yapıyor? Kapalı ortadan kaldırıyor. Daha ben zeydin. Daha hoş oldu nefsü zeydin. Zeydin nefsi efendim hoş oldu. Evet. Evet ha? Evet ha? Mukadderatin fi cümletin oraya matuf. Evet ha? Evet, nerede mukadder olan zattan kapıldığı kaldırır. Hmm. Ma o şeydeki va he benzedi. Neye benzedi? He cümleye benzedi. Tamam mı? Evve veyahut şimdi onu hemen tefsir edelim. Evve veyahut da ol bir isim temyiz. Yerfa'u kaldırır el ibhame kapalılığı an zâtin mukadderatin fi ma vâhe eşâbehe benzedi. Neye? El cümlete. Tamam Anlaşıldı. Vaheye idi aslında. Vaheye. Vaha yuzahi muzahet. Şabehe yuşabe muşabeheten. Yuzahi ula hocam. Yuzahi ula kabir. Ne var? Yuzahi. Güzel. Peki. Örnek veriyor şimdi bunlara. Nâhvâ. Evet, nâhvâ. El-havdu. Havuz. Mümtel'ün mâ. Türkçe olarak tercüme edilir, suyla dolu. Havuz suyla doludur yani. Tabi biz şimdi normal İbareye göre mana verelim. verelim. El havdu havuz mümtelün dolucudur. Hı. Dolucudur. Bak mümteliün dolucu. Evet. Mümteliün dolucu ne dolucu? hı o havuz dolucu. İyi de o havuzun nesi dolu? Yani mümteliün şey uhu demektir yani. Mümteliün şey uhu. Şeyül havdu. O havuzun bir şeysi dolucu. O şey ne? Ma'en su. Yani ha. havuz dolucudur. Aslında havuz kendisi dolucu değil. Havuz su. Onun içine dolucudur yani. Havuz dolmuş yani. Ha. havuz o suyu alandır yani. Hı. Dolucu olan orada nedir? Sudur yani. Evet. Vel erdu vel erdu yer nedir? Müfecceratün fışkırtılmıştır. Yarılmıştır. Ne cihetinden? Uyunen kınarlar cihetinden. Şimdi müfecceratün ismi mefuldür. Bunun naib faili var. Müfecceratün şey'üha müfecceratün fışkırtılmış şey ve o yerin şeyi. O ne o? Şey ne? Uyuna. Ve zeydun zeyt tayyibun bu da sıfatı müşebbe. Bunlar hep cümle değil, cümleye benzeyendir. Mümtel'ün tahtındaki hüveye olan isnatında kapalılık var. Müfeccaratünün tahtındaki hiyeye olan isnatta kapalılık var. Ve zeydun tayyibun zeyt tayyib tayyibun hüve değil mi? Tayyibun hüve. Ne cihetinden? Eben, baba cihetinden. Veya babası cihetinden. Baba olması cihetiyle Zeyd Tayyip'tir. Veyahut da babası cihetiyle Zeyd Tayyip'tir. İkisine de ihtimali var. Burada yani Muntasabun Anha da ihtimali vardır. Muntasabun Anh kendisinden dolayı temizin nasip edildiği isim. Hı. Muntasabun Anhu. mı? Eben'in burada muntasabun anha da ihtimali vardır ki o zaman ne oluyor? Medih zeyde dönüyor yani. Hı. Tamam. i̇ki, e iki, iki, iki e, içinde olabilir. Zeyd'in müteallıkı nedir? Babası. Zeyd'in de Hoşolucudur hoş olucudur. Eben, babası cihetiyle. Bu zaman da, e, o zaman da e, ne oluyor? Baba olması cihetiyle olduğunda Zeyd'e racidir. Ya da babasına dönüyor. Medih babasına dönüyor. Babası cihetiyle hoştur. Yani hoş olan babası. Ve übüvveten. Übüvvet ciyetinden Babalık vasfı ciyetinden. Şimdi Zeyd kendisi babalık vasfı cihetiyle hoştur. Veya Zeyd babasının babalığı cihetiyle yani. Arazdır bu da. Babalık cihetiyle. Zeyd'in kendisi baba olma cihetiyle de hoştur. Zeyd Babalığı cihetiyle yani. Babasındaki babalık cihetiyle de hoştur. Yani ona güzel bir babalık yapılmış yani. Ve daran, dar cihetinden. Şimdi bunun üzerinde biraz konuşacağız. Tabii. Şimdi diyoruz ki şuradan biraz anlatalım. Temiz ya ayın olur ya araz olur. Ya ayındır ya araz Ayn olan mesela ev. ef, ef. Ayn. Gözle görülür, elle tutulur. Veya araz'dır, arazidir. Gözle görülmez, elle tutulma cevher değil yani. Ma yekumu bi nefsihi, ma, yekum, ma la yekumu bi nefsihi. Kendine kayın değil. Araz da übüvvet mesela, babalık. O bizim Türkçedeki babalık manası değil. He. Yani, Üvey baba manasına falan değil. Baba olma vasfı, ubuvvet mastardır. Yani. Şimdi bunlardan her biri izafi olur, gayri izafi olur. Tamam izafi İzafi olur, nisbi olur veya gayri nisbi olur. Peki, ayna gelelim. Aynul izafi. Hem ayındır, hem de izafidir. Bunun örneği nedir? Baba. Baba. Baba hem ayındır, hem de izafidir. Niye? Baba baba olabilmesin. Çocuk olması lazım. Çocuk olmadan baba adam. Peki. Gayri izafidir. Ayındır. Gayri izafi dar. Dar kelimesi ayındır. Ma yekun bi nefsidir. Ama izafi değil mi? Bir şeyin nisbi, evin olması için bir şey mensup olması gerek mi? Ama bir kimseye baba denmesi için çocuk olması lazım. Peki geçelim araza. Araz. Araz izafi olur. Araz izafi olur. Babalık gibi. Babalık vasfı arazdır. Babayla kaim olan manadır. Ve izafidir. Babalık vasfını bulundurabilmesi için münüvvetin olması lazım. Çocuğa nispetle ubuvvet denir. Yani evlatlara nispetle ubuvvet bulunur. Evlat, yani bir adamda babalık vasfı var e babalık vasfı demek çoluk çocuğu var demek. Çünkü baba ile kaim olan manadır. E baba, baba izafidir bir adamın baba denmesi için. Çocuğu olmaz. Hakiki manadır tabi. Yoksa mecaz anlamda Müslüm e, baba. Müslüm baba, Demirel baba. Baba değil mi? Peki geçelim. Aras izafi olur, gayri izafi olur dedik. Gayri izafi olan da ilim gibi. İlim. İlim arazdır. Alimle kaim olan manadır. Tamam mı? Arazdır kendisi. İlmin kendisi bir cevher değildir. Arazdır. Peki izafi midir? Hayır. izafi değildir. Hayır, izafi. Nisbi değildir yani. Mesela bir adamın baba olması için neye ihtiyacı var? Çocuğa ihtiyacı var. Çocuğa nispetle baba Ama yani alimlik için böyle bir şey yok yani. O izafi değildir. Nisbi değildir. Şimdi bunu gördük. Demek ki temyiz ayın olur, araz olur. Ayin da izafi olur, gayri izafi olur. Araz da izafi olur, gayri izafi olur. Dört kısım çıktı Peki ondan sonra geçelim. Bu dediklerimizden her biri ya muntasabuna ana ait olur mesela nefis gibi. Nefsken tabe zeydün nefsen. Nefs muntasabuna ana ait. Zeyd nefis cihetinden hoş olur, Nefsü Zeyd'in demekti. Zeyd'in nefsi hoş oldu demekti. Başkasına nispet de değil yani. Hmm. Müteallika ait olamaz. Veyahut da müteallika mahsus olur. Müteallika mahsus olan nedir? Müteallika mahsus olan da dar. Dar. Zeyd'in bizzat kendisi midir? E, yok. Zeyd'in kendisi değildi. değil. Dolayısıyla Zeyd'le ilgili bir şeydir yani. Tamam. Dağbe Zeydun Daran dediğin zaman Dağbe Zeydun Daran. Zeyt evi cihetinden hoş oldu. Ev Zeyd'in kendisi değildir ama evin Zeyd nesi vardır? Alakası, ilgisi vardır. Muntasabın anhi için değil Muntasabın mütallikidir. Veya her ikisine ihtimal eder. Her ikisine ihtimal ediyor. Nasıl? Her ikisine ihtimal eder. Muntasabun anh de olabilir, muntasabanın müteallıkı da olabilir. Zeydun tayyibun eben. Eb Zeyd'in kendisi olabilir mi? Olabilir. Tabii. O zaman eben temizim, muntasabun anh'a ait. Zeyd'in kendisi değil de, Zeyd'in babası cihetiyle hoş olabilir mi Zeyd? Hı. O zaman da müteallık. Tamam. Şimdi, Mus'anif Hazretlerimiz e, Ayn gayri izafi ve muntasabun anha e, ait olarak zikrettiği temiz tabe zeydün nefsendir. Tabe zeydün nefsen. Ayn'dir. Nefs. Gayri izafidir. Ve buradaki nefsen temizli muntasabun anha aittir. Peki. Aslında şöyle demesi güzeldi yani. Bunların nefsini zikretmesi lazım. Tabe zeydün nefsen Tamam Ve eben ve übüvveten ve ilmen. Yani bunlar arka arkaya vermesi lazımdı ki temizler nefsi görürsün yani. Bunlar temiz oluyor. Hmm. Tabe zeydün nefsen. Tabe zeydün eben. Tabe zeydün übüvveten. Tabe zeydün ilmen. Demesi lazım. Tamam. Anlaşıldı. Peki. El havdu mumtelüm ma'en. Ma'en temizli nedir? Bu da mütalika yani ait. Yani. bir nesidir? Kendisini dolduran şeydir. su. Hekim übüveteni konuştuk, değil mi? Übüveten iki senedir, müddetinden evet. önce. Bu burda öyle, ama, burada öyle etme, diyor ama burda öyle. Eben'e mi dedi? Farkı var Even. mı? Eben, Eben. İki seneyi eğitim. Übüveteni ben şeyden bulacağımı da hatırladım. Sadece muntasabın ana ait olur diye öyle hatırlıyor. Hangisi? Eben. Bu beden. Bu beden. Sadece o muntasabın ana ait dedi. Hmm. Öyle hatırlıyor. Şimdi eğer... Bu onun muhtemil de... diyor da, herkesine muhtemil diyor ama muhtemil olmaması. Hocam, eben herkese muhtemilse, evet. bu beden de herkesine muhtemel, biraz aynı örneği tekrar etmiş gibi oluyor. Her şeyi dersek, Muhammed Hazretleri'nin dediği gibi, Yani. منتصب evet. şey, tamam. عنه وجلوري. اي. بدون مهتمين. شنو ذا؟ أبا طيب شيئا فأبا عين عين ذر تمام إضافي ذر محتمل لمن عنه ولمتعلقه. منتصب عنه هذا اهتمامه وغير متعلق اهتمامه. زيد طيب أبوة أبوة جيتيله. Ubuvvet yani kendisi baba ise ubuvveti. Yani zet kendi babası babalığı cihetiyle hoştur. Veyahut da babalığı cihetiyle hoştur. Babasının babalığı cihetiyle. Öyle kast ederek diyor. Yani arazdır. İzabidir. Muhtemilün lehuma. Muntasabına Zeyd'e olabilir. Zeyd kendisi baba. Zeyd babalık vasfı itibariyle tayyiptir, hoştur. Veya babalığı itibariyle babalığı itibar yani ona yapılan babalık itibarıyla babası tarafına yapılan hı hı. babalık itibarıyla yani o manayı gözeterek diyorum ama ca camiden benim hatırladığım böyle bir şey hatırlamam neyse onu bakarsın peki ve daran dar neydi ayındır, gayr izafidir, hasun bil mütaallik mütaallika mahsus tamam Peki. Ve hasenün güzeldir ne cihetinden vechen. Vecih cihetinden bu da cüzül muntasabe anhu. Evet. Muntasabanın cüzüdür. Değil mi? Onun bir parçasıdır yani. Evet. Peki. Yani muntasabanın aynı değildir. Bizatihi kendisi değildir. Onun cüzüdür, parçasıdır, bir bölümüdür yani. Evet. Zeyd üzeyd eftalü min amrin. Zeyd amırdan daha faziletli. Ne cihetinden? İlmen. İlim cihetinden. İlim arazdır. Gayri izafidir. Evet. Arazdır. Gayri izafi. Ve khasun lil müteallik. Müteallika maksustur yine. Zeyd ile ilgilidir yani. Alakalıdır. Hı. Zeyd'in bizzat kendisine yani muntasabın anha aittir dediğin zaman Hı. müfteda haber yapabilmen lazım. Değil mi? Zeydün ilmi gibidir. Ha. Ha. Şimdi hatırladım. O Ubuvveti şimdi hatırlıyorum. Ubuvvet muntasabına ait olamaz diyor. Olacağım diyor. Mütallika aittir. Öyle mi? Tabii. Niye diyor? Çünkü Zeyd'in ubuvvetin olmaz diyor. Muntasabına ait olsa müftüda haber yapabilmen lazım. Zeyd'in ubuvvet değil ki. Ubuvvet sahibidir. Yani babalık sahibidir. Babalıkla mevsufun bil -ububedir yani. Evet. Ama Zeyd'in ebun Zeyd babadır denebildiği için muntasabın ana. Yani muntasabın ana ait temiz o, o mümey evet, temizini de haber yapsan yapabiliyorsun. Yani. Zeyd'in nefsü. Zeyd bir kişidir. Peki İşte o olmuyor. Zeydün ilim olmaz ki. Zeydün sahibi ilmi. Zeydün darun olmaz. Yok, o zaman hangi şeyden de? bana dedik hocam hem muntasabın hem de müteallıkına nispet Yok muntasabın anayı müteallıkı içindir yani. Hmm. Zeyd'deki bir vasıftır hmm. yani. Ha, hmm. i̇lmen gibi yani, ilmen gibi. Hmm. Şimdi hatırladım bu. O zaman çünkü tahkik etmiştik bunu. Bu herkese muhtemel değil, muhtemel değildir yani. Müteallıka aittir. Hocam şundan ben az evvel söyledim. Zeydun Tayyip'in eben her ikisine de muhtemel oluyorsa ve de her ikisine muhtemel oluyorsa aynı örnek tekrar edilmiş gibi oluyor. Şöyle Zeyd-i Zeyd Ebu'n. Zeyd babadır tamam. <laughs> Zeyd-i Zeyd sahibi Ebu'n. <laughs> Baba sahibidir. O da oldu. <laughs> o zaman ne oldu? Müteallika da ait olabilir. <laughs> Ama übüvvet öyle değil. Übüvvet çünkü bir ayin değil. Zeyd ile kayım olan bir manadır. Dolayısıyla müftedak haber yapılamıyor. Muntasabın anha ihtimali yok. Müteallika ait. Aynı ilim gibi. Bak şimdi ilmeni okuyunca oradan aklıma geldi yani. Oradan aklıma geldi elmen ilmen var? İlmen, Zeydün de ilmun olamaz. Yani Muntaseba'a ait, ait olamıyor hı. o zaman. O zaman Muntaseba'nın mütallıkına, Müteallik yani Zeyd'in kendisiyle ilgili bir şeydir yani, Zeyd'le alakalı bir şeydir. Zeyd'in kendisi değildir, Zeyd'in ilmun değildir. Zeyd'in de sahibi ilmi, İlim sahibidir. Dolayısıyla ilim de Zeyd'le nasıl var? İlgisi var, alakası var. Hı hı. Evet. Peki. Hasünil müteallık dedik. Evete fi izafetin. Veya izafetteki efendim mukadder zaten kapalılığı kaldır. Ev fi izafetin nereye matuf? Ev Ev mukadderatin fi cümletin ev ma da ev fi izafet ve ki mukaddes şeyden kapalı kaldı. Nah. beni hayrete düşürdü, beni şaşırttı. Tıbuhu. Tıbuhu onun hoşluğu. Tıbu şeyi onun bir hoşlu. hoşluğu. O şey ne? Eben. Tamam. Ve ve ilmen. Evet. Ve ubuvetan artık sırala gitti. Ve hada bu temyiz. Hangi temyiz? ma yerfa'ul ibham an zatin Mukadder zattan kapallığı kaldıran temiz failun faildir fil ma'na fil hakika yani. <laughs> Hakikatte faildir. Lafızda fail değil. Evet. Fail değil. Yani her ne kadar hakikatte tabe zeydun diyorsak da tabe nef zeydin demektir yani. Manada faildir yani. Manada faildir. Hakikaten fail olabilir, tabe nefs zeyd. El havzun mümtel'ün e, mümtel mumtelu ma mauhu dediğin zaman su dolucudur. Halbuki su dolucu değil, havuz doluyor yani. Dolucu olan havuzdur. Su doldurandır yani. Orayı dolduruyor yani. Dolmakta olan e, yani su, suyla dolan havuzdur. Havuzun kendisi yerdir. Oraya su doluyor. Peki de işte bundan dolayı yani manada fail olduğundan dolayı layetekat yetekaddemu takdim etmez geçemez. Bu temyiz ala amilihi amilinin üzerine geçemez. Ve temyizü temyiz bir hüküm daha söylüyor. Ve temyizü temyiz yani cinsi temyiz ister mezkur zattan kapalı kaldırsın ister mukadder zattan kapalı kaldırsın temyiz la yekûnü olmaz. İlla ancak nekiraten. Ancak nekiraten. Bu da Arap kelamında böyle istikra ile sabit olmuş bir hükümdür yani. Yoksa marifi niye olmasın? olabilirdi ama Arap kelamında incelenmiş, bakılmış, temiz olan ancak ne oluyor? Nekire oluyor. Onun için diyor ki ve temyizu temyiz layıkûnü olmaz illa ancak nekiraten ancak Fe'inne vaka keda yani böyle vakı olmuş bir evet. kelam ile Arap, Arap kelamında bir delil ile istikra, istikra deliliyle. Evet. Ve sekizincisi.